Giremedi bir türlü, sinir oldu.
Ay.
Tombaklar ya, tombak.
Neler?
Şunların kuyruklara bak, dimdik.
Neler? Tombak mı?
Yani tombalak yani, şiş tombiş. Kuyruklara bak, dimdik. <laughs> Kaldırmışlar kuyrukları havaya, bir de sallıyor kuyruğunu. İçenler de kuyruk sallıyor. Kuyruk sallamayı da öğrendiler Allah'ım yarabbim. Melodi kızım, yer mi bulamadın sen? Ha? Şunların kuyruklara bak, kuyruklara. Dimdik havada. <laughs> Ay Melodi, resmen gasp etmeye çalışıyorsun ya. Ay yavrum, ememedi bir türlü.
Şişko. Baksana ne şişko.
Hepsi şişko.
Yo. Allah'ım ne yapıyor onları ya? Diyoruna bak. Ayağının yanına girmiş oraya.
Ha, o çaktırmadan oradan götürüyor bak. Arada. <laughs>
<laughs> Komik ya.
Melodi yapıştı bir yere galiba. Yo. Hala yapışamadı.
Hadi eminle. Queen.
Ay buna öleceğim ben. Şu en baştaki var ya, kuyruğunu dikmiş olan. Şimdi gideceğim ısıracağım. <laughs> Melodiye bak. Hah, girdi alta, en sonunda bulacak şimdi. Melodi tam arkanda.
Kızım yedi mi yemeğini?
Ha, o bir posta pilav yedi. Sonra da şey.
Kızımı götüreyim ben o zaman.
Olur.
Bunu buraya indiririz.
Tamam.
Bu çünkü yer yere yapıyor. Atalım.
Queen.
Kızımı götüreyim. Nasıl kaçıyor? Ana saat 11 mi? Vay be.